Arkadaşlar bugün size güzel bir tavuk yemeğe tarifim var. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Günlüğünde yapılabilecek en güzel, en hesaplı yemeklerden biri. Burası 500 gram. 12 TL'ye aldım. Çok ufak parçalara bölmeyeceğiz. Hemen şöyle bir parçasını göstereyim. Yemeğin içinde de gösterişli olsun. Çok fazla ayıklama işine de girmiyorum. orası e orasını ayıkla, burasını ayıkla derken elimizde yemek yapacak malzeme kalmaz. Ciğeri doğradık, hazırladık. İçine şöyle bir tatlı kaşığı sirke döküyoruz. Yarım çay kaşığı da tuz atıyoruz. Üstünü geçecek kadar da bir soğuk su boşaltıyoruz. Arkadaşlar e, bunun içerisinde ortalama bir 4-5 dakika bekleteceğiz. E, daha fazla bekletmeyeceğiz. E, sebebi de e, her gıda da olduğu gibi 15 dakika sonra bakteri üretmeye başlar. E, ürünümüz bozulmaya başlar. Sadece 3-5 dakika bunun içinde böyle beklesin. Ciğeri yerken içindeki rahatsız edici koku da olmaz. Burada soğanımız var, biberimiz var. Ee, özellikle diyorum ki bazen işte arkadaşlar kendinden geçmiş biberlerimiz, soğanlarımız, e, bunu da e, evde mutfahta yemek yaparken malzemenizi boşa harcamayın. E, diyelim ki bozulmuş, kurumuş, çürümüş oralarını alın, yemek olarak değerlendirin. Hiçbir malzemeyi çöp atmayın, malzemenizi boşa harcamayın. Bakın bir örnek göstereyim. Ben biberleri daha önce ayıkladım, temizledim. Yalnız e, biber şuradan görüyor musunuz? Sulanmaya başlamış. Hemen orayı alıyorum. Kontrol ediyorum. Öbür tarafa sirayet etmemiş. Onu kenara alıyorum. Biberimizi doğramaya devam ediyorum. Evde, mutfakta hiçbir malzemenizi boşa harcamayalım. Çöpe atmayalım. Soğanı biraz fazla kullanacağım bunda. Soğanları çok iri doğramayacağım. Bu yemeğin lezzet sırrı soğan. Biraz içimde soğanın erimesi gerekiyor. Burada üç diş var. hemen onu da doğrayacağız. Malzemeyi doğradık. Hemen şöyle ciğerin suyunu süzelim. Arkadaşlar ciğerimizi süzdük. Şöyle bir gösterelim. Benim bunu sirkeli suya yatırmamın sebebi ne? Ee, tavuk ciğerinin içindeki o ağır kokuyu alıp yerken bizi rahatsız etmesin. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavamızın altını yaktık. İçine e, soğanları, biberleri kavuracak kadar bir yağ ilave ediyoruz. Ee, normalde 5 kişilik yemeğe ben yarım fincan sıvı yağ ilave ediyorum. Bunda yarım fincandan biraz daha az yağ ilave ettim. Yağın hafif bir ısınmasını bekleyeceğiz. Yağımız ısınmaya başladı. Hemen soğanı döküyoruz yağı çok da fazla ısıtmayacağız. Yağdan duman çıkmayacak. Yağı ısıtıyor diye yağı yakmayacağız. Soğanı döktüğümüz gibi hemen şöyle bir kere karıştırıyoruz. Her tarafına yağı bir değdiriyoruz. Hiç uğraşmıyoruz. Direkt kapak kapatıyoruz. Yemeğimiz daha çabuk olur. Soğanımız da daha yumuşak olur. Ocağımızı orta ateşe alıyoruz. Tam iki dakika geçti. Şöyle bir karıştırıyoruz. Kapağı kapatıyorum. 3 dakika daha buna dokunmayacağım. Toplamda soğanımızı 5 dakika kavurdum. Şöyle bir göstereyim. Hafiften rengini atmaya başladı. Bu arada bir kere daha kapağı açıp karıştırdım. Onu sakın unutmayın. Biberleri atıyor. Şöyle bir karıştırıyoruz. Yağ da biberlerin her yerine bir değsin. Tekrar kapağı kapatıyoruz. Ocağımın altında göstereyim şöyle. Orta ateşte Biberler, soğanlar içinde hamur gibi olacak. Ortalama süresi 5 dakika. Biberi attıktan sonra tam 5 dakika geçti. O arada ben bunu bir kere daha karıştırdım. Şöyle bir gösterelim. Tam bu aşamada ciğerleri katıyoruz. Ciğerleri kattık içine. Ciğeri iyice süzdürdük. İyice karıştırdık. Yağı her tarafına değdirdik. Kapağı tekrar kapatıyoruz. Ocağın altını şöyle bir göstereyim. Orta ateşten biraz daha düşürüyorum. Bu şekilde ciğerimizi ara ara açıp karıştıracağım. Ben size tam kaç dakikada piştiğini söyleyeceğim. Kapağı kapatalım. Tam 5 dakika oldu. O 5 dakika içerisinde ben bunu bir kere daha karıştırdım. Artık yemeğimiz sona yaklaşıyor. Bu aşamada ne yapıyoruz? Ocağımızı en yüksek ateşe getiriyoruz. En yüksek ateşte Artık yemeğimizi yakacağız arkadaşlar. Eğer bu yemeği yakmazsan içindeki yağını suyunu tamamen çektirmezsen istediğin lezzeti bulamazsın. Bir de yemeklerle ilgili şunu söyleyeyim. Ben çok kapağı açtığımı kapattığımı dakikasını söylüyorum. Özellikle gelen yorumlara dayalı olarak söylüyorum. Bazı görme sıkıntısı olan arkadaşlar var. Onlar rica ediyorlar. Yorumlarda yazıyorlar. Usta diyorlar sen söylediğin zaman yemeklerimiz ee, tam tutuyor. Tariflerin tam tutuyor diyorlar. Tabii ki o arkadaşlar düşünmek lazım. Yüksek ateşte yememizi pişirmeye devam ediyoruz. Yüksek ateşte tam 5 dakika geçti. Şöyle bir tane tavuğu alacağız arkadaşlar. Şuradan keseceğiz. İçinde pembelik yoksa pişmiş demektir. Şöyle görebiliyor musunuz? Şöyle tam net bir şekilde bakın arkadaşlar. içinde tavuğun pembelik olmayacak. Baharat attıktan sonra baksaydık bizi yanıltabilirdi. Bu olmazsa olmazı kimyon arkadaşlar. Bir çay kaşığı kimyon. Yarım çay kaşığı karabiber. Acı ne kadar seviyorsanız o kadar. Bir çay kaşığı pul biber. Bir buçuk çay kaşığı da tuz atıyoruz. E, bu patlama seslerini duyuyoruz. Bu ne demek arkadaşlar? İçinde hiç suyu kalmadı. Baharatları iyice şöyle bir yediriyoruz. Baharatları attıktan sonra ortalama bir dakika içerisinde ocağımızın altını kapatmış olmamız gerekiyor. Baharatlar onun için yemeklerde en son atıyor. Sıra neye geldi arkadaşlar? Ye beni ye beni kısmına geldi. İşte arkadaşlar yemeğin en güzel kısmı bura. Ye, ye beni kısmı. Şöyle gördüğünüz gibi yemeğe ben abartmadım. Yemek kendini abarttı. Tarihe birebir uyarsanız kesinlikle en ufak bir sorun yaşamazsınız. Sayfamda birinin üzerinde yemek tarihi var. Yerli, yabancı hiç fark etmez. Ahmet Şehir Mutlu'ya yazın. Aradığınız e, yemeğin ismini yazın. Her türlü yemek karşınıza çıkar. Çıkan tavuk yemeğini gördünüz. İnşallah hayırlı örtücü video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şehir yapar. Siz isteyin. Biriniz yapın. Afiyet olsun.